Merhaba arkadaşlar. Bugün File'den aldığım iki tane cipsi inceleyeceğim. Bir tanesi nohut cipsi, bir tanesi de Danimarka'dan gelen bir cips. Hemen bununla başlamak istiyorum. Kendisi biberli. Bu arada File'den aldım. Söylemiştim galiba. Bayağı sert bir kartonu var. Yani sağlam olsun diye bakın içi de şu şekilde. Deniyorum. Tuzlu ve biberli. Yani Lay's'e çok benziyor ama Lay's'in biraz daha kalın hali. Ama yağlılık oranı falan aynı. Bayağı yağlı bir cips. Az acı var. 100 TL'ydi arkadaşlar. Almaya değer mi? Cipslerimizin fiyatları da ortalama bu fiyatlara dayandı. Denenebilir ama Lay's gibi yağlı cipsleri seviyorsanız sevebileceğiniz bir ürün. Şimdi sırada benim en merak ettiğim nohut cipsi arkadaşlar. Bildiğimiz meşhur markaya muadil olabilir. Arasındaki fark 30 TL. Kokusunu merak ediyorum. Olmamış. Üzgünüm Harras. Bu fiyata üzüldüm. Kötü değil ama muadil değil. Yani o bildiğimiz markaya muadil değil. Ama kötü değil. Denenebilir yani. 25 lira gibi bir fiyatı vardı. 50 gram. Bir bundan bir de bu arkadaştan bahsettik. Yorumları bekliyorum.